Aslında biraz zamanı geçti.
İtelim mi?
Onu eline al hele. Eline al. Kaldır kaldır. Kaldır, öte git sen.
Dur ben tutayım ya.
Sen öte git.
Evet, en iyi İtalyan şefimiz.
İşte biraz bir yarım saat bir saat geçti yani.
Gülay Erdem Ko.
Bak bunu böyle tutacağız.
Oturacak mı anne o?
Valla bu bak sapları var ya tavanın kızım.
İnşallah.
Ha.
O saplarından tutuyorum.
Evet.
Yani başka tencere de olur.
Ben yapayım anne.
Fark etmez. Sen yapabilir misin?
Bu sefer yapabilirsin. Sen yapsana.
Tutabileceğim, ben tutayım mı?
Yok. Dur.
Kız o tepsi tam olmadı mı daha?
Tecrübeli ellere
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet be. Bravo.
Nohutlu.
Etli nohutlu.
İyi.
bir çekelim.
Etli nohutlu, soğanlı, maydanozlu. Aslında sulu sulu çok güzel oluyor.
Dibi tutmuş mu ne?
Tutmuş biraz normal.
Bir keresinde söylemiştin sen
Kadar
Hmm.
bana. Evet, söyleyen.
olacak yoksa suyunu çekmez.
Aynen. Bayağıdır yemiyorum. Çok güzel olmuşmuş. Ali Bey yeterli bence.
Tamam abi.
Esiyor biraz.
Yani ortaya mı koyacağım, masanın
Şöyle şöyle.
He, ortaya koyayım dedim.
ortasına mı bebeğim?
Ben de şarj ettim onu.